Bir de her devrin adamı belası var başımızda.
Evet.
Her devrin adamı. Olayın odak noktasındaki şahıs bu. Adam rüzgar gülü gibi. Yani çok karaktersiz. Her yöne dönüyor.
Evet. İnşallah.
Yani nereye çeksen, mesela bir gün bakıyorsun baronun yağcılığını yapıyor. Bir gün bakıyorsun solun savunuculuğunu yapıyor. Bir gün bakıyorsun sağın savunuculuğunu yapıyor ama bir gün bakıyorsun dindarlara saldırıyor. Bir gün bakıyorsun cuma namazında resim çektirmiş. Bir gün bakıyorsun ne kadar mütedeyyin bir aile olduğunu dair bir mutlu aile fotoğraflarına resimler çıkıyor. Bir gün bakıyorsun bir Müslümanın aleyhinde çok galiz bir tavır alıyor. Yani bizim karşımızda olan kişilerin e, tek adresidir.
Evet.
Yani alo dedim mi kırmaz yani, öyledir.
Hı hı.
Yani öyle bir şahıs. Yani bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Mesela biz de merak ettik. Geçenlerde görüşmeye gittik. Birkaç e, anne gitti. Deliler gibi kaçmış. Böyle rengeyi gibi, hani var ya böyle şey, e, hani ağaçları
Allah Allah.
Evet. Evet.
falan devirerek kaçar.
Evet.
Benim bir yere yetişmem gerekiyor. E, tamam dedik, biz bir şey demedik yani. İkinci kere görüştük. Yine baktık çok küstah bir üslup ve saldırgan bir üslup. Yine anneler gittiler görüşmeye.
Evet.
Yine küstah ve saldırgan.
Evet.
Suçluluk hissiyle böyle azgın ve küstah bir üslup içerisinde. Yani tabii onu yaratan da Allah.
Evet inşallah.
Ama tarihe geçecek bak. Bakın ben bu şahsı söyleyeyim. Kendini rezil rüsva ediyor ve çok aşağılıyor.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Gözü de Hazretin pek yükseklerde ama.
Evet.
Yani böyle üçkağıtçılık yaparak, oyun oynayarak, herkese bir kaşık bal dağıtarak gözü ne diktiği noktaya doğru yükseleceğini zannediyor.
Hı hı. Bir
Bakın kendini müthiş aşağıladı şu an o. Yani kendini yaktı o.
Evet inşallah.
İnşallah.
Yani milletimizin nefretini kazandı.
İnşallah.
Bütün insanların nefretini kazandı. Çünkü insanlarımız dürüst insanı severler.
Tabii.
Sahtekar, oynak adamı sevmezler.
Tabii.
Karaktersizi sevmezler.
Evet.
İkiyüzlüyü sevmezler.
Sevmezler. Evet inşallah.
Dürüst neysen o.
Evet.
Değil mi?
İnşallah. Evet.
Mesela adam masonsa bunu açıkça söyler.
Evet.
Hı hı.
Bu muhafazakarların bir Medineli hocası var. Yani zannediyor ki millet sadece işte böyle dinsiz olan, ateist olan gider mason olur.
Evet.
Öyle değil. Beş vakit namazında olan bir hayli mason var.
Evet.
Allah Allah, çok ilginç.
Tabii çıkıyor bunlar.
Bunların şeyi ne peki?
Mesela televizyonda da bunları konuşturuyorlar.
Evet.
Din hakkında adam açıklama yapıyor, konuşma yapıyor. Bunların İzmir'de bir hocaları var. İstanbul'da bir hocaları var. Bir de Ankara'da hocaları var.
O zaman ikisinden biri göster göstermelik, hani masonluk mu göstermelik, Müslümanlık mı göstermelik?
Evet. Evet.
E, İki tarafa da mı kullanıyorlar?
Bence her ikisini de e, amaç için e, devreye sokuyor.
Hı hı. Değil mi?
Her ikisini de.
Tabii hangi taraftan çıkar sağlarsa ona göre onu devreye.
Evet. Evet.
Aa tabii tabii.
Evet.